Şimdi arkadaşlar, İsmet Paşa komutasında yapılan Kütahya Eskişehir savaşlarının sonuçları arasında, bakın sonuçları arasında hangisi bulunmaz diyor. Şimdi pek çok öğrenci bunu yanlış yapabilir. Ama biz bu soruda neyi öğretmek istedik? Bir kere öğretmek istediğim her şey bu soruda var. En önemli dört şey. Şimdi Kütahya Eskişehir'de biz yenildik. Kime? Yunanlara. Biz Yunanlarla dört tane savaş yaptık. Birinci İnönü kazandık. İkinci İnönü kazandık. Eskişehir Kütahya'da yenildik. Sonra Sakarya kazandık. Büyük Taarruz'u kazandık. Şimdi Eskişehir Kütahya'da yenildik. Yenilince neler oldu? Eskişehir Kütahya'da komutan kimdi? İsmet İnönü. Doğru mu? İsmet İnönü yenilince Mustafa, dün anlattım. Mustafa Kemal askerlik mesleğine geri dönmesi konusu tartışıldı. Eskişehir Kütahya Savaşı'ndan sonra tartışılan üç konu var. Birinci konu, Mustafa Kemal askerliğe geri dönüşü tartışıldı ve başkomutan olarak askere döndü. Başkomutan olduktan sonra Mustafa Kemal ne yaptı? Başkomutanlık yetkisini T B M M'den aldı. Bu yetkinin içinde ne vardı? Dün anlatmıştım. T B M M'nin askerlikle ilgili kanun çıkarma yetkilerini üç aylık bir süre için kendisine verilmesini istemiş. Bu da meclis tarafından kabul edilince tartışmayla ve başkomutanlık kanunu çıkmıştı. Başkomutanlık kanunu çıktıktan sonra ne oldu? Dünkü hikayeye devam edelim. Mustafa Kemal mecliste yoğun tartışmalar sonucunda başkom askerliğe geri dönmüş, başkomutanlık kanunu da kabul ettirmiş. Meclisten de başkomutanlık kanunu geçmişti. Başkomutanlık kanunu demokratik bir uygulama değildi. Çünkü kanun çıkarma yetkisi T B M M'den alınıyor, Mustafa Kemal'e veriliyor. Bu demokratik olur mu? Olmaz. Normalde kanunlar T B M M çıkarır. Ama Mustafa Kemal bu yetkiyi üç aylığına istemişti ve meclis vermişti. Meclisin vermesi demokratik ama bu yetkileri Mustafa Kemal'in kullanması demokratik değildi. Kanun çıkarma hakkına sahip olması. Neyse, mecliste Başkomutanlık kanunu çıkıp Mustafa Kemal askerlik mesleğine geri dönünce artık meclisten şöyle birlikte arkadaşı yaveri Salih Bozok'la birlikte meclisin kapısından çıktı. Yan yana gidiyorlar. Salih Bozok da Mustafa Kemal'e gaz veriyor. İyice pohpohluyor. Paşam diyor, hem meclis başkanısın, hem hükümet başkanısın, hem de tek başına kanun çıkarabileceksin. Güzel olmadı mı? Dedi ki Mustafa Kemal, Salih güzel oldu olmasına da. Şimdi ben askerliğe geri döndüm ya başkomutanlıkla. E ne yapacağız şimdi? Yunanların doksan bin kişilik ordusu var. Bizim de Eskişehir Kütahya'da yenilmiş on beş bin kişilik bir ordumuz var. Ne cacık yiyeceğiz? Ne yapacağız? Silah yok, cephane yok, para yok, yiyecek yok, içecek yok. Ne yapacağız? Salih, iyi dinleyin burayı. Bunu herkes bilmez. Ben dedemden öğrendim. Dedem Mustafa'ydı ismi. O da Salih Bozok'un yaveriydi. Oradan bilirim. Sonra Mustafa Kemal meclis binasından çıkıp Çankaya'ya gidiyor.
Orada dedem onun hizmetkarlarından. Mustafa Gür dedemin adı. Soy ismi de Gür. Neyse oraya gidince odaya kapanıyor. Dedeme diyor ki benim dedeme, Mustafa dedeme. Sen diyor saat başı bana çay getir Mustafa diyor. Senin adın da Mustafa, benim adım da Mustafa. Bana saat başı çay getir. Ben çıkmayacağım. Neyse üç gün boyunca arkadaşlar çıkmıyor. Sürekli düşünüyor, kitaplar okuyor, bir şeyler yapıyor. En son üçüncü gün sonunda, üçüncü günde Mustafa Kemal diyor ki ben çözdüm bu olayı diyor. Salih'i çağırıyor. Salih diyor. Biz diyor bu savaşı kazanırız. Nasıl olacak paşam? Ordumuzun sayısı yok, az, silah yok, cephane yok, para yok, yiyecek yok, içecek yok. Salih, o üç günlük süre içinde Mustafa Kemal kitaplar okuyor. Elinde eski Türk tarihini anlatan kitaplar var. İslam öncesi Türk tarihi, Büyük Hunların, Göktürklerin, Uygurların. Ve diyor ki oradan çıkan sonuç. Bak diyor Salih, biz asker milletiz. Bize ordu millet derler. Eli silah tutan herkes bizde askerdir. Ordu milleti. Her Türk asker doğar. Ve ben diyor bu üç gün düşündüm. Biz diyor düzenli ordumuzun eksiklerini milletten tedarik edeceğiz. Nasıl yani? Yiyecek, içecek, giysi, ulaşım, araç, gereçleri, gerekirse silah, cephane. Çünkü bizim milletimiz silaha düşkündür. Vardır yastığın altında bir mermisi, silah, onları alacağız. Böylece ordunun eksiklerini kapatacağız. Eğer ki bizim ordumuz eksiksiz ise biz bu savaşı kazanırız. Çünkü düzenli Türk ordumuzun eksiği yoksa bizi yenecek hiçbir güç yoktur der. Ve bunun üzerine tekalifi milli emirlerini çıkarır. Kendisinin çıkardığı ilk ve tek kanun. Başkomutanlık ya kanunuyla ona askerlikle ilgili kanun çıkarma yetkisi verilmişti. Mustafa Kemal'in de kendisinin çıkardığı ilk ve tek kanun tekalif milli emirleridir. Tekalif milli emirlerini nasıl sorarlar? Şöyle sorarlar. Düzenli ordunun acil ihtiyaçlarını karşılayabilmek amacıyla meclisin etkisi olmadan Mustafa Kemal'in tek başına çıkardığı ilk ve tek kanun nedir? Tekalif milli emirleri. Hangi savaştan sonra? Eskişehir Kütahya. Devam edelim. C'ye gelelim. Çoğu öğrenci C demiştir ama bakın dikkat. C'yi yani olumlu olarak işaretlemiştir soruda. Oysa ki sonuçlar arasında bulunamaz diyor. Maarif Kongresi'nin toplanması Erz- e, Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra olmadı ki. Kütahya Eskişehir Savaşı başladı dördüncü günde. Savaş devam ederken kongre toplandı. Sonucunda bulunmaz diyor. O zaman Maarif Kongresi'nin toplanması Eskişehir Kütahya Savaşı sırasındadır. Sonuçları arasında yer almaz arkadaşlar. Peki D şıkkı, cevap burada C şıkkı sorumuzda. D'ye bakalım, İtalya'nın çekilmeyi durdurması ve Fransa ile barış görüşmelerinin sona ermesi. Heh. Arkadaşlar şimdiki anlatacağım çok önemli. Yine size iki sayfa göndermiştim P D F olarak WhatsApp üzerinden. Hangi savaştan sonra ne oldu tablosu vardı orada. Şimdi şu cümleler üç cümle.
İkinci İnönü Savaşı'nda biz Yunanları yenince İtalya Fransa çekilme kararı aldılar. Hatta İtalya Antalya'yı boşalttı, Fransa da Zonguldak'ı boşalttı. Niye? İtalya, İtalya ve Fransa korkuyor Yunanlardan sonra sıra bize gelecek diye. İkinci İnönü'nde biz yenince Yunanları İtalya Fransa çekilme kararı aldı. Diyeceksin hocam ne alaka? Sen Yunanistan'a tokat atıyorsun, Fransa ve İtalya diyor ki biz gidiyoruz. Niye? Korku. Yusuf. Peki ikinci İnönü'nde biz Yunanlar yenince İtalya Fransa çekilme kararı aldı. İtalya Antalya'yı, Fransa Zonguldak'ı boşalttı. Eskişehir Kütahya'da biz yenilince ne oldu? Ya dedi korkuya gerek yokmuş. İtalya o çekilme kararını iptal etti. Fransa da çekilme kararını iptal etti. Temmele görüşmek için bir adam göndermişti Franklin Bouvillon'u. Dedi ki gitme, görüşme gerek kalmadı. Zaten Türk ordusu yenilecek belli oldu dedi. Eskişehir Kütahya'dan sonra İtalya ve Fransa çekilme kararını iptal ettiler. Biz Yunanlar yenilince. Sonra Sakarya Savaşı'nda biz Yunanları yendik. İtalya dedi ki ben gidiyorum arkadaş, sıra bana geliyor, ben kaçıyorum. İtalya anlaşma bile imzalamadan Anadolu'yu boşaltıp çekilip gitti. Fransa dedi ki ben de çekiliyorum dedi. Franklin Bouvillon geldi. Temmele yirmi bir Ankara Anlaşması'nı yaptılar. Hatta İskenderun hariç çekilip gittiler. He, unutmayın bu üçlemeyi. İkinci önden sonra İtalya Fransa çekilme kararı aldılar. Eskişehir Kütahya'dan sonra iptal ettiler. Sakarya'dan sonra çekilip gittiler. D şıkkına baktığımız zaman İtalya'nın çekilmeyi durdurduğunu, Fransa'nın da görüşmeleri sona erdirdiğini doğru. Bu Eskişehir Kütahya'dan sonra oldu. Kuvayi Milliye dönülmesi ve Temme'nin Kayseri'ye taşınması gündeme getirildi. Dün anlattım. Eskişehir Kütahya Savaşı'ndan sonra üç tartışma var. Birinci tartışma Mustafa Kemal'in askerliğe geri dönüşü. İkinci tartışma dediler ki düzenli orduyla bu iş olmayacak. Kuvayi Milliye geri mi dönsek? Bu reddedildi tabi. Üçüncü tartışma Temme'yi Ankara'dan Kayseri'ye taşıyalım tartışması. Mustafa Kemal direkt reddetti. Biz dedi Temme'yi Ankara'dan Kayseri'ye taşırsak Yunanlılar cesaretlenir, Türk milletinin umudu kırılır. O yüzden o yüzden reddedildi. O zaman arkadaşlar şıklara baktığımız zaman A, B, D ve E şıkları Eskişehir Kütahya Savaşı'nın sonuçları arasında bulunur. Bize bulunmazı sorduğu için cevap C'dir. Maarif Kongresi toplanması sonucunda değil sırasındadır.